Merhaba, ben Mehmet Badem.
Merhaba, ben Berivan Badem.
Bugün sizlere evlilik serüvenimiz hakkında konuşacağız. Nasıl birbirimize tanıştık, nasıl evlilik kararı aldık ve bu sürecin içerisinde Rabbin kendisi nasıl işledi? O zaman Rabbin yaptığı bu güzel evliliği sizlerle paylaşacağız.
Paylaşmaya tanışma hikayemizden başlamak istiyoruz. Nasıl tanıştık ve nasıl ilerledi bu süreç? Belki sizlere de ileride bu örnek destek olacaktır.
Yani belki evlilik öncesi biz aslında nasıl tanıştık, yani ilişkimiz nasıl başladı bundan bahsedebiliriz. İlk olarak bir konferans, bir seminer vardı. Yani bir seminerde bizler bir araya gelmiştik birçok kardeşle birlikte. Daha ruhsal bir zamandı. Rabbin sözünden, Rabbin ruhundan besleniyorduk. Ve ilk aslında biz orada tanıştık bir kardeş olarak, değil mi canım yani?
Evet, iki kardeş olarak tanıştık.
İki kardeş tanıştık.
Sadece isimlerimizi biliyorduk ve sohbet etmiyorduk aslında.
Aynen, yani birçok kardeş gibi Berivan da benim için bir kardeşti. Ben onun için bir kardeştim. Tabii güzel, çok bereketli bir hafta geçirdik orada. Rab'den çok şey almıştık. Yani ruhsal olarak çok şeyden dolmuştuk. Sonra konferans bitti ve herkes kendi şehirlerine döndü. Ve döndükten sonra ben Rab'den bir yönlendiriş aldığımı fark ettim. Yani onun hakkında dua etmeye. Tabii ben bu süreçte çok evliliğe açık biri değildim. Kapalıydım yani. Rabbin önünde de kapalıydım. O zaman sanki bir güreş gibiydi. Tabii bu güreşin zaferi Tanrı'dır. Tanrı'ya aittir. Ve ben dua etmeye başladım aslında Berivan hakkında. Ne olacağını, ne olduğunu bilmeden.
Aslında hiç konuşmuyorduk. İlginç şekilde ben de yüreğimde dua etmem gerektiğini hissettim ve 2 ay boyunca, belki 3 ay boyunca dua ettim. Ama neden dua ettiğimi bilmiyordum. Aynı şekilde ben de evliliği düşünmüyordum ve sanki bir savaşın içindeydim Mehmet'in söylediği gibi. Rabbin isteği olan bir şeyin önünde duruyordum ve o zaman her dua ettiğimde soruyordum. Rab, bu benden, benliğimden mi geliyor yoksa senden mi geliyor? Ne için sürekli Mehmet için dua ediyorum?
Tabii biz bu süreçte şunu da belirtmek isteriz yani. Bizim birbirimiz için dua ettiğimizden haberimiz yok. Rabbin böyle bir şey yüreğimize koyduğundan haberimiz yok. Birbirimizden habersiz kendi hayatları içerisinde dua ediyorduk. Ve ben yaklaşık 3 ay bu konuda Rabbin önünde durdum. Yani sevgili eşimin dediği gibi yani ben de diyordum Rab bu senin isteğin mi? Yani sen mi buna çağırdın? Çünkü çok zor bir karardı. Yani insan hayatını etkileyen büyük bir karar. O zaman bu karar en önemli kaynağı alacağım yerdeydi, Tanrı'daydı.
O zaman Tanrı'nın yol göstermesini bekliyordum. Ve bir şekilde 3 ayın sonunda artık yüreğimde kocaman büyümüş duygularla <laughs> birlikteydim. Ve o zaman yapabileceğim tek bir şey vardı. Yani onunla konuşmak yerine aslında onun önderiyle konuşmaktı. Ve kendimi Berivan'ın önderinin yanında buldum. Ve çok yakındık yani çok yakın önderiyle, o da bir ruhsal önderdi benim hayatımda. Bir aile gibiydik ve ben duygularımı paylaştım Berivan önderiyle. Ona karşı duygularım var. Yani ondan onu seviyorum ve 3 aydır aslında Rabbin önünde bu konu hakkında durduğumu onunla paylaştım. Tabii zordu benim için yani bir öndere böyle bir şeyi paylaşmak. Ama o sürecin sonunda o ne yapmam gerektiğini, yani ne yapmak istediğimi daha doğrusu bana sordu. Ve ben halen çok emin değildim. Bu yükü öndere attım ama yani yine de Tanrı'nın önünde durmak istiyorum. Ve dedim ki ya birkaç ay daha bana müsaade edin. Ben birkaç ay daha dua etmek istiyorum diye. Ve birkaç ay daha bu sürecin içinde Rabbin önünde durmaya devam ettim. Ve ondan sonra bir geziye gitmiştik değil mi?
Aslında kilisemizin bir aile kampı olacaktı ve Mehmet de bizim kilisemizle yakın ilişkileri olduğu için o aile kampından dolayı Elazığ'dan İzmir'e geldi. Ve tam kampa gitmeden önce bir kardeşimiz ve ailesi Covid oldular. O zaman kamp iptal edildi son gün. Ve o zaman ne yapabiliriz? Kamp için şehir dışından gelen birkaç kişiler de var. Biz daha sık zaman geçirmeye başladık. O zaman kilise olarak hep bir arada. O zaman duygularımız da aynı zamanda belli olmaya başladı. Birkaç ay boyunca dua etmiştik ama yan yana o kadar zaman geçirince, yani hiç konuşmasak bile duygularımız bakan kişilerden işte anlaşılıyordu.
Aynen. Ve aslında bu sürece kadar biz halen birbirimizle konuşmuyorduk, görüşmüyorduk. Bir ilişki yoktu. Hani belki şöyle düşünebilirsiniz yani biz dua ediyoruz birbirimiz için ve bir yandan da konuşuyoruz, görüşüyoruz gibi ama hiç öyle değildi yani. Tamamıyla hem önderlerin gözetimindeydi hem de Rab'de bizde saklı olan bir dua konusuydu. Gezinin ilerleyen saatlerinde tabii piknik havası çok güzel, her şey çok iyi gidiyor. Denizle yakın bir yerdeyiz. Bahar yeni, yani bahar gelmiş yaza doğru. O zaman Önder'e bana birden dedi ki akşam seninle konuşmam gerek. <laughs> Yani sanki bunu sorduğunda başımdan aşağı kaynar sular dökülmüştü. Çünkü neden bana böyle bir şey dedi? Yani eğer ciddi ya da derin bir konu olmazsa benimle konuşurdu.
O zaman akşamı büyük bir artık gerilimle beklemeye başladım. Yani acaba ne konuşacak, acaba yanlış bir şey mi yaptım, ne oldu derken akşam oldu. Evde diğer şehirden gelen kardeşler de vardı. Biz başka bir odaya geçtik. O zaman dedim yani tamam, zor bir zaman <laughs> beni bekliyor. Ama Önder'i birden benimle daha beklediğimden farklı, daha sevgiyle konuşmaya başladı. O dedi yani aslında diğer kardeşler sizin birbirinize olan duygularınızın farkında, fark ediyorlar dedi. Ve bu sohbetin sonunda bana adım atmak isteyip istemediğimi sordu. O zaman bu sorunun karşısında tabii ki 3-5 aylık bir zaman vardı. Rabbin önünde durduğum, Rab'be yakardığım, Rab'den yönlendiriş aldım. Ve bu süreç içerisinde tabii ki Rab farklı şekillerde bu evliliği, daha doğrusu bu ilişkiyi onaylamıştı. O zaman ben Rab'be güvenerek, cesaret alarak o zaman adım atmak istediğimi ona söyledim. O zaman o da dedi ki eşim, o da Berivan'la bir görüşsün, Berivan'la bu konuyu bir konuşsun dedi. Ve sonrası
Ondan sonraki gün Önder'imin eşi benimle birlikte dışarıda yürürken konuşmak istedi. Biraz yanımızda başka bayanlar vardı ama ayrılıp biraz özel zaman almak istediğini söyledi. Aslında Mehmet'le konuştuklarından haberim olmadığı için çok gergindim. Acaba ne söyleyecek, kötü bir şey mi diyecek, hani anlaşıldığında kızacak mı falan. Ondan sonra benimle konuştu. Dedi ki böyle bir durum var. Mehmet'le eşim konuştu ve o adım atmak istiyor ama sen ne düşünüyorsun bu konuda? Ben de söyledim ki siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü ben farklı bir karar verebilirim ya da bu kişiyi iyi şekilde tanımıyorum ama siz uzun zamandır tanıyorsunuz. Bir anne baba olarak bana tavsiyeniz nedir?
Ya.
O da söyledi ki ikiniz Rab'be olan bakış açınız aynı yerde. İkiniz de Rab'be hizmet etmek istiyorsunuz. Rab'den uzak ya da çok Rab'le ilgili şeyleri önemsemeyen biri olsaydı hayır diyecektim. Ama aynı yerde olduğunuz için adım atabilirsiniz dedi. Ve ben de evet duygularım var, tamam adım atmak istiyorum diye onu cevapladım. Sonra konuşmaya başladık.
Aynen. Yani Rabbin önünde geçen bir süreç, önderlerin onayını, bereketini alan bir süreç. Sonrasında biz artık birbirimize konuşmaya başladık. İki arkadaş gibi tam değildik. Daha bir ilişki gibiydi yani sevgili gibiydik aslında. Ve bu süreç aslında direkt bir evlilik kararının alındığı bir süreç değildi. Yani birbirimizi tanımaya, Rabbin önünde durmaya ve en önemlisi karakterlerimizin ve çağrımızın birbirini onayladığı, bereketlediği bir yer mi? Yani bunu anlamaya çalışıyorduk. O zaman bu süreçte biz Hem mesafeli ama hem de birbiriyle geleceğe dönük planı olan bir çift gibiydik yani. Ve bu şekilde ilişkimiz başladı.
Evet. Ve birkaç ay konuştuktan sonra aslında önderlerimiz tekrar, yani benim önderim ve eşi bizimle birlikte tekrar konuşmak istedi. Nasıl gidiyor? Bu süreci nasıl yönetiyorsunuz? Hala kararlarınız aynı mı? Yani devam etmek istiyor musunuz yoksa sonlandırmak istiyor musunuz? Birbirinizi artık biraz daha tanıyorsunuz. Geleceğe dair beklentilerinizi biliyorsunuz. Birbirinize uyduğunuzu düşünüyor musunuz şeklinde konuştular. Her şeyden önemlisi o zaman bize bir şey söylemişlerdi ve bence bu evlilik için çok önemli. İkimize de sordular. Tanıdığın kadarıyla bütün hayatının sonuna kadar onunla yaşamak istiyor musun? Çünkü insanlar genelde eşlerini değiştirmek istiyorlar. Bu kişiyi şöyle değiştirirsem çok güzel bir evliliğim olur. Ama bugün değişmeyen bir yönüyle onu ömrünün sonuna kadar kabul edecek misin? Çünkü hiç değişmeyebilir.
Evet.
Ve biz ikimiz de evet kabul edebileceğiz. Rabbin lütfuyla önümüze bakacağız şeklinde söyledik. Ve sonra aslında doğru bir tanıklık vermek açısından kilisede ilan ettik ilişkimizi. Bütün kilise biz birbirimizi tanıyoruz ve bizim için onlar da dua etsinler. Evlilik yolunda adım atacağız ama bu tanıma sürecinde Rab isteğini göstersin diye bütün kilisenin önünde ilan edildi ve dua ettiler bizim için.
Evet. Evet. Yani o dönemle ilgili benim yüreğimde en çok bereket aldığım şey, önderlerimiz bizi her zaman gerçeğe doğru ittiler. Yani evliliğin, evet, ilk dönem duygular var, sevgi var, aşk var. O zaman duygular bazen gerçeği görmemize engel oluyor. Onlar devamlı o duyguları aralayıp gerçeği görmemize dair bizi teşvik ettiler. O zaman bu bizim için çok bereketli oldu. Çünkü evliliğin daha doğrusu içerisinde bizi neyin beklediğini daha anladık yani anlamaya başladık. Ve artık bu sürecin içerisinde biz düşündük ki yani danışmanlık almalıyız. Önderlerimiz bizi gerçeğe doğru itince aslında biz hem evliliğin, yani daha doğrusu evliliğe doğru süreçteki o sevgili olmanın getirdiği duygularla bereketleniyorduk. Ama aynı zamanda ileriye doğru bakarak bizi bekleyen evliliği de keşfediyorduk. Tabii şöyle de bir durum vardı. Ben Elazığ'daydım. Berivan İzmir'deydi. Arada 1000 kilometreden fazla bir mesafe var. Uzaktan yürüyen bir ilişki var. Ve bir şekilde Tanrı'nın çağrısına bakarak Tanrı bizi neye çağırdı? Buna da odaklandık. Yani şey değildi. Ha, Tanrı Berivan'ı gösterdi, Berivan'a beni gösterdi. O tamam, bu Tanrı'nın çağrısı. O zaman hiçbir şey yapmama gerek yok. Ne de olsa Tanrı her şeyi yapacak gibi. Akışına da bırakmadık. Elbette Tanrı'nın önündeydi ama biz de bir yandan Tanrı'ya kulak veriyorduk. Rab, bizi ne için birleştiriyorsun? Bizi neye tam olarak çağırıyorsun?
Şeklindeydi. Ve bundan dolayı biz bu sürecin içerisinde elbette birlikte geziyorduk, zaman geçiriyorduk ama daha çok da Rabbin sözü üzerinde birbirimizi tanımaya başlamıştık. Örneğin aynı okuma planını okuyorduk, değil mi? Yıllık kutsal kitap programımız vardı. Ve biz aynı programı birlikte başlamıştık. O zaman her gün birbirimize zaman ayırıyorduk. Bugün okuma planından aldığımız berekete dair, bugün Tanrı'nın bize ne konuştuğuna dair ya da akşamları birlikte dua ederek telefonda dua ediyorduk, öyle uyuyorduk vesaire. Bir şekilde de ruhsal bir iman hayatında birbirimizi teşvik etmeye çalışıyorduk. Bu bizim ilişkimizi besleyen en güçlü yan oldu. Çünkü dediğim gibi uzaktaydık, birbirimizi tanımanın bazı alanlarda getirdiği zorluklar vardı. Ama Rab'den beslendiğimiz için de bir yandan Rabbin ruhuyla, gücüyle devam ediyorduk.
Evet. Ve bu bize çok büyük bir bereket sağladı Mehmet'in söylediği gibi. Çünkü birlikte Rabbin sözüne bakarken, okurken ve bir paydaşlık içinde olurken aslında ruhsal olarak onun nereye baktığını, o da benim nereye baktığımı görebiliyordu. Rab'de olan vizyonumu, çağrımı sorma fırsatı oluyordu. Sadece duygusal olana odaklanmadık. Aynı zamanda Mehmet'in dediği gibi Rab'den duymaya odaklandık ve en sevdiğim şey yani akşamları her gün bir 10 dakika da olsa uyumadan önce telefonla beni arıyordu ve birlikte dua ediyorduk.
Hı hı. Hı hı.
Önce o, sonra ben dua ediyorduk ve tamam iyi geceler o zaman. Rabbin esenliği üzerinde olsun. O zaman Rab sanki her gün yeni bir bakış açısı da verdi ruhsal alanda da.
Hı hı.
Ve aynı zamanda önderlerimiz de bu süreçte bize çok yardımcı oldular. Mehmet'i İzmir'e davet ediyorlardı ve hizmet günlerimizi birlikte yazıyorlardı. Yani birlikte müjdeleme günü, birlikte Manisa'ya gidip hizmet etme günü gibi. Bunu bilerek yapıyorlardı çünkü hizmet ederken de birbirimizi tanımamızı istediler.
Hı hı.
O nasıl hizmet ediyor, bana alan açıyor mu ya da ben ona alan açıyor muyum, saygı duyuyor muyum hizmet ederken de o bütünlüğü de aslında görmemizi istediler.
Hı hı.
Bu da harika bir şeydi o süreçte gerçekten.
Evet, evet. Bir de ek olarak şey de vardı, yani aynı hizmet günlerine denk geliyorduk ve birbirimizi o zaman daha net görüyorduk. Bir de bunun yanında diğer kardeşler de bizle birlikte hizmet ediyorlardı. Yani bir takım olarak hizmet ediyorduk. O zaman kardeşlere karşı davranışımız nasıl, kiliseye gelen müjdeyi ilk defa duyan bir kişiye karşı tavrı, sabrımız nasıl? O zaman bunlar birbirimizi görmede çok önem arz etti. Yani sadece şey yapmadık değil mi canım? Yani birbirimize baktık, aa, ne güzel bir kadın, ne yakışıklı bir adam, hadi evlenelim değil.
Evet.
Ama daha hem birbirimize karşı hem de diğer Kişilere olan yüreğimiz, davranışımıza da önem verdik.
Evet, çünkü Rab'den gelen çağrımızı da fazlasıyla önemsiyorduk.
Hı hı.
Yani ikimizin hayatında evet duygusal olarak birbirimiz için çok önemliydik. Ama ikimizin de hayatında ilk sırada Rab vardı. Bu yüzden aslında Rabbin bizi çağırdığı şeye de çok önem verdik ve dikkat ettik.
Hmm.
Yani hizmet ederken birbirimizi görmenin avantajı şuydu. <clears throat> Bazen çiftler birbirlerini çok sevebiliyorlar. Ama hizmet ederken kıskançlık, farklı durumlar araya girebiliyor ve aslında bu hizmetin önüne geçebiliyor. O zaman bunu görme fırsatımız da oldu.
Hmm.
Biz her şeyden önce Rabbin işi için çabalıyor muyuz?
Hmm.
Tabii ki de birbirimize olan saygı çerçevesini koruyarak ama bunu duygusallığım var, çok seviyorum, kıskanıyorum aşamasına da getirmeden bir bütünlük içinde nasıl hizmet edebiliriz?
Ya. Evet.
Aslında bunu da gördüğümüz bir süreçti ve bu harika bir deneyimdi bence.
Hı hı. Evet.
Ve o zaman aslında daha da emin olduk. Biz birlikte bir hayat yürütebiliriz. Biz daha evliliğe karar vermemiştik ama yüreğimizde bunu düşünüyorduk.
Hı hı. Bu daha canlandı, aynen.
Evet.
Aynen. Ve o zaman bunları gördükten sonra istedik ki yani danışmanlık alalım. İmanlı olup evlilik tecrübesine sahip gerek kilise önderlerinden gerek bu alanda Rabbin meshedilişini almış kardeşlerden danışmanlık almak istedik. Yani ve dua ettik en önemlisi, yani kim bize danışmanlık verebilir diye. Biz gençtik. O zaman genç ama olgun bir çift istedik. Bazen gençlerin gençlere dair bakış açıları daha büyük oluyor. Birbirlerini daha iyi anlıyorlar. O zaman biz daha genç bir aileyle, ama en önemlisi Rabbin yüreğimize koydu. Çünkü dua ettik ve Rab bize bir çift gösterdi.
Hatta ben Mehmet'le paylaştım. Biz o süreçte dua ediyoruz. Hangi aileyle danışmanlık yapabiliriz? Evet dedim, sana saçma gelebilir. Çünkü danışman o kadar aile var. Bu çift danışmanlık yapmıyor. Hani buna dair hizmet etmiyorlar. Başka alanlarda hizmet ediyorlar.
Evet, evet.
Ve o çifti paylaştım Mehmet'le. Mehmet sevindi. Dedi ki çok iyi kişiler ama kabul edecekler mi? Hani bu alanda hizmet etmiyorlar. Ve onlar da aslında ilk aradığımızda çok şaşırdılar. Ya hiç bu alanda hizmet etmedik. Aslında birkaç kişiye böyle yardımcı olduk ama tamam biraz dua edelim ve karar vereceğiz.
Hı hı.
Rab onlara da bu konuda esenlik verdi.
Evet.
Ve o kadar harika bir süreçti ki Rabbin neden bizi o aileyle birleştirdiğini, yani neden onlardan danışmanlık almamızı istediğini o yaptıktan sonra anladık, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Yani danışmanlık bizim için büyük bir bereketti. Ama bu hafta burada bırakalım. Eğer danışmanlık sürecimizi merak ediyorsanız bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rab sizleri bereketlesin. Görüşmek üzere.